Merhaba arkadaşlar, size bir yeni uygulama göstereceğim. Ee, şimdi bu şuralarında mesela kutular, marketten aldığınız şeyler, arkasında bunlar görüyorsunuz. Hep görüyorsunuz bir şey aldığınızda. Ee, bu bu uygulamamız da kart okuyucu. Şöyle açtığım zaman böyle bir şey çıkıyor. Şimdi bunu arkasında tutacağız. Sonra ne olacak göreceğiz. Şöyle. Ayrılmadı. Hı. Ekran düzeldiğinde basabilirsiniz. İşte mesela bunu attığınızda buradan bakabilirsiniz birisi sorduğunda. Aynısı. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ihmal etmeyi unutmayın. Görüşürüz.